Kuzenimle oyun oynayacağız. Selam ver kuzenim.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, selam. Ya Esma bana.
Tamam hadi güzel oyunlar oynayalım. Gel hadi ağaç kasalım.
Ben de yok.
Arkadaşlar diğer videoda
Ya ben ev için beyaz odun şey yapayım. Beyaz odun daha güzel oluyor.
ev şu an yapmayacağız Aysma şu an.
Ev yapalım hemen. Ev yapalım da şey olsun.
Sen ev için kaz, ben odun için şey yapayım.
Tamam. Ya da evi bir şeyden yapalım.
Neydi, eşya yapayım. Arkadaşlar hemen kuzenimle oynuyoruz.
Ha.
Yaşlılık.
Yok aslında.
Böyle kuzenimle daha çok videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim kanalıma da gel.
Sen benimkine söyle, beni niye söyledin?
Ondan sonra söylesin.
Evet. Arkadaşlar yani şu an onun kasıyoruz, daha başka bir şey yapamıyoruz. Öbürkü videoda demirle gelişmek istiyorum. Arkadaşlar öbürkü videoda dediğim gibi hastayım biraz.
Arkadaşlar biz
Senin var ya ben
kaç tane odun kazdım? Bak birbirimize
7 8
Aa bak şurada kule var.
Dur.
Hayır ona gitme, ona gitme.
Tamam. Dur ben eşyalar.
Ya bizi öldürürler.
Ben bir sürü odun kazdım. Ben şey yapacağım. Crafting table.
Ya odun kazınca ne olur? Tamam yap.
Crafting table yapacağım.
Oraya gitmek yok. İlk sonraki bölümde gideriz.
Bir sonraki bölüm mü olacak Aysma?
Olacak.
Olmayacak tabii ki de.
Hayır kesin.
Delirdin mi sen?
Niye olacak?
Anam! Hay seni zombi. Sana bir tane kılıç yapıyorum. İki tane balta yaptım. Bir tane kazma yapıyorum kendime.
Bana iki tane kılıç da yap.
Atıyorum. İki tane kılıç yaptım zaten.
Bana da at.
Atıyorum.
Sandığa koy, ben alırım. Sandık mı?
Sandık yok ki. Aldım be. Sana attım bak, iki tane şurada var.
Tamam aldım. Baltayla şey attım. Tamam.
Baltayla. Şurada biraz daha şey yapıyorum, stick.
Uzaklaşma tamam. Bu bölgelerde dur.
Bir iki tane kazma yaptım. Bir tane sana veriyorum. Gel buraya.
Tamam ben sonra alırım senden şimdi.
Şuraya attım. Bak gel gel.
Tamam da.
Gel gel. Şöyle arkadaşlar olabildiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Nerede? Ne yap?
Şu gel yanıma. Şuraya gel. Şuraya git. Bak şurada. Şu benim ağaç kazdığım yer var ya. Crafting table orada.
Tamam.
Hadi gel. Şimdi odunları iyi kazacağız.
O güzel.
Yani şimdi gitmeyelim.
Ama orada
Adamlar var. Adamlar var. Sonra gelişince gideriz.
tamam. Şuradan bal kabakları var.
Yemek de yemek de. Ben domuz kesiyorum. Tavuk sesi geliyor bak. Tavuk sesi.
Bal kabağı aldım.
Yemek kes. Bal kabağını ne yapacaksın?
Aa, yumurtayla şu lazım ne?
Sefil.
Şeker.
Neredesin sen?
Yanındaydım. Daha demin nerede? <laughs> Gitti sen. Sen tavuk kes, ben ağaç kazıyorum.
Bölgelere girmek istemiyorum ama
Arkadaşlar biraz daha taş eşyalar yapalım, oraya gideceğiz.
neyse ki gel bakalım. Ya tam da şu kulenin yanındayım.
Taş eşyalar yapacağız arkadaşlar, oraya gideceğiz. Bu da aslında.
Bir maden bulalım ya.
Şimdi maden bulmaya gerek yok ki, dibimizde şey var.
Bir evimiz.
Neydi? Güzel bir yer var. Oradan taş kazabiliriz. Ben taş kazmaya başladım.
Tamam ben de. Hemen bir şey yap. Benim kaç tane oldu?
Ne?
Ne yap? Ocak yap.
Arkadaşlar kanalı sevdiyseniz abone olup like atmayı ve
Ocak yap, ocak konuş.
bildirimleri açmayı unutmayın.
Ocak.
Ocak mı? Ocak ne alaka ya?
Ocak yap. Yemeğimizi nasıl pişireceğiz? Nasıl doyacağım?
Tamam.
Ben de küçücük bir ev yapayım yapayım.
Ya Aysima hemen ev yapmayalım. Daha iş. Bak bir sürü şeyim var. 2 tane kılıç yapıyorum, sana vereceğim.
Benim kılıcım var.
Hayır ne taş.
Tamam.
Attım kenara. Yanıma attım, gel.
Tamam ben alırım.
Oha hemen yaptı evi ya. Sana odunları atayım istersen.
At at.
Biraz stick yapayım.
Neredesin lan? Ne yapıyorsun? Burada ne yapıyorsun?
Stick yapıyorum.
Şu an içindeyim.
Tamam. Bütün odunları atıyorum buraya. Ay özlem.
İçindeydim zaten, sıkıntı yok.
Daha ne kadar var? 4 tane de şundan var. 8 tane şunu atayım sana. Attım oraya bir sürü, bak şurada var.
Ben bunları dönüştürüp de atsaydım bari zahmet olmaz.
Dönüştürüp at. Hayır neydi, biraz da eşya lazım.
Lan bunlar... Ana ana.
Ne oldu ki?
Yok bir şey yok, hiçbir şey yok.
Ne oldu? Dur bir.
Bir şey yok ya. Ya mal gibi gitmişim şuna tuş yapmışım.
Hay senin ben.
Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Tamam bir sürü var ya senin.
Tamam. Aa koyun çok önemli.
Gel.
Ya ya çok kasıyor arkadaşlar ya. Fırın yaptım ha. Ver sen bana yemeklerini.
Ne?
Sen bana yemeklerini ver.
Bana da ver sonra.
Sana vereceğim zaten. O kadar mı sadece?
Dur daha var.
Domuz eti niye yiyoruz lan?
Ye işte.
<laughs> Ye işte ya. Ya ye işte diyor ya.
Ya.
4 tane şunu koyak. Tamam arkadaşlar. Odunlarla pişiriyorum ha. Anam attım yani.
Büyük mü geldi ev ya?
İstersen biraz taş. Benim bir sürü taş eşyam var.
Biraz beden, ay beden ne alaka? Biraz beyaz odun, biraz şey, model bir ev bu.
Dur bir.
Biraz beden.
Ömer, ay, gel Aysma, aşağıya bir şey atacağım. Taş kılıç. Taş taş taş.
Tamam. Ya bunun için mi ya? Sonra da atarım. Bir tane sandık yapsana.
Sandık mı? Benim onun için biraz odun kazmam gerekiyor. Şöyle oldu mu şu? Ne kadar kalmış? Bir tane pişmiş, hemen atayım şunu.
Çerçevesini yapayım hemen şunu.
Şunu aldım. 4 tane biftek. Sana vereyim şunu, zaten sen doyarsın. 4 tane zaten, ben 3 tane yerim. Sana 4 tane atıyorum.
Atar.
Neredesin?
Of ben niye atlıyorum sürekli lan? Nerede?
Heh, geliyorum.
Ne? Yemek de bulmaya gidebilirsin.
Biftek. Biftek, biftek.
5 tane. Tamam.
3 tane de bana kaldı sonra. 2 tane oldu.
Ben acıkmaya başladım bile. Düşe düşe acıktım.
Şimdi ben biraz daha odun kazıyorum. Sonra oraya gideceğiz, tamam mı? Taş kazma diyor.
Ya hemen gitmeyelim işte. Öleceğiz.
Odun demiyorum yani biraz daha taş şey yapayım da öyle gideriz diyorum.
Tamam artık. Ama sandığa eşyalarımızı koyalım. Şimdi eşyalarımız düşecek ya.
Sadece kılıçlar kalsın.
Evet. 2 tane. Aa, evimiz bitti bile.
2 tane kapı nerede acaba?
Kapıyı daha yapmadım ya. Ne istiyorsun benden ya? Daha ne yapayım?
Dur bir ben kapıyı açayım.
Yani hep yanlış odun koydum. Evimizin bir tane sandık yapmak koyuyorum.
Ben birkaç tane şey odun aldım, oradan kapıyı açtım.
Kapıda ya.
Kapıyı yapıyorum işte şimdi. Kapı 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 kapı.
5 tane odunum kaldı.
Kapı ne istiyor ki? Kapı.
Kapıyı ben yapmayı biliyorum.
Ne istiyor kapı? Bakayım. Nerede kapı nerede?
Ya odunun yoksa nasıl kapıyı yapacağız?
Odunum var. 28 odun var bende.
Tamam gel o sandığa gel. Ben biliyorum nasıl yapıldığını.
Ha şurada. Tamam. O güzel.
O kapıdan yapak, sıkıntı yok.
2 tane yaptım.
Yatak bulmamız lazım. Şu tavuğu kes.
6 tane olmuş.
Dışarıda tavuk var.
Dur bir. 6 tane olmuş.
Lan ne?
Aysma güzel. Ay içeri koy.
Lan benim odunum bitti. Kapı bu kadar.
Haber.
Vereyim mi sana odun biraz?
Kaç tane var? Beyaz odun.
16, 16 ve 4.
Beyaz odun da olur.
2 tane olur.
Bitti lan hemen. Bak hemen yaptım.
Evet ya. Güzelmiş ama
Bir şey olmaz. Ne yap?
bir tane daha ben sana tamam.
Allah'ım ya ne oldu ki?
Yatak yok ki.
Ne yapacağım ya? Hileler açık değil.
Dur ben biraz at keseceğim.
Bir tane havalandırma boşluğu yapalım.
Arkadaş. 9 dakika 21 saniye olmuş.
İki tane havalandırma boşluğu yaptım çünkü ışık gelsin. Şuradan iki tane yapayım.
Tamam. Şöyle ben koyun aramaya gidiyorum.
Sonra kömür bulup meşale yapacağız.
Köy mü? Köy buldum.
Kömür. Ne kömür?
Köy.
Nerede lan?
Yok köy değilmiş lan.
O taşlıya gitme.
Gitmiyorum zaten.
Nereye gidiyorsun? Gel uzaklaşma.
Köy buldum diye yanına köy buldum dedim. Köy değilmiş.
Tamam ben buradayım. Al. Ya bizim ocağımız falan nerede?
Aa, ben dışarı koydum onları.
Ya niye dışarı koyuyorsun?
Evimiz yoktu ya ilk başta değil mi?
Tamam getir o zaman.
Şöyle arkadaşlar. Ya ben niye şeyle kazdım onu? O çok iyi yap.
Ne yapıyorsun lan?
Bak yine vurdun ha.
Ya ben vurmadım valla.
Kaç oldu?
Ben vurmadım ki.
He kesin ben niye?
Ben hatta senin...
Aa benim 18 odunum da.
Bak benim canım gitti.
Ha.
Senin... Ben vurmadım sana. Sen bana vurdun.
Aysima biraz daha odun attım he oraya.
Ne yaptın?
Attım gelmemiş bana.
Bana geldi.
Geldi mi? Tamam.
18 iyi.
Dur ya meşale yapmak lazım. Ben biraz maden yapacağım.
Odunla meşale yapılıyor ki. Odunu kömürle yakıyorsun, meşale oluyor.
Dur bir. Dur bir bırak bir. Bıraksana bir. Aa.
Olmuyor. Ben hileli.
Arkadaşlar 5 dakika hileler açıp şey yapabilir miyiz?
Hayır yapamayız.
Günaydın yapabilir miyiz?
Yapamayız. Hile yapma. Arkadaşlar bu çok hileci.
Ya sensin o hile. Aa ben şey buldum tavuk buldum. Tek attım.
Bence kılıç bal
Aa iskelet geldi. İskelet iskelet iskelet.
of ama
Aa vurun. İskeleti ölmemeli. Çok zor iskeleti öldürmek. Sana kritik vurayım. Oğlum zombi var. Köylü zombi. Buralarda bir yerde köy var. Köylü zombi var burada.
tamam bir sabah olsun. Gider.
Tamam öyle. Aa yayı çıktı. Yay eşyası çıktı.
Ben de geliyorum.
Ok ve yay çıktı. Ok ve yay çıktı.
Ben de geliyorum yanına. Neredesin arkamda?
Aa.
Geldim ben yanına. Neredesin?
Ölmedi.
Çekil lan.
Bir canım kaldı.
Gel lan çekil.
Yapma gerçek.
Arkasından çık. Öleceğim.
Ben çok acıktım.
Kaç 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 kaç. Çok kişi var buralarda. Anam zombi var burada.
Tamam,
Öldü öldü.
bak eğer bizim evimizin oraya patlarsa çok kötü.
Oh. Anam biri bana vuruyor. Zombi arkadan vuruyor.
Ya zombi bak seni dövmeyeyim he. Zombi.
Aysima sana ok vereyim mi? Ay yay yay.
Ok yok verme.
Yay veriyorum.
Yayını.
Şurada şurada gel.
Tamam sonra dur. Ya savaşıyorum, sen ne yapıyorsun? Gelsene. Ya öldürüyorlar.
Ben şu
Öldüm ben, öldüm resmen. Gel zombi.
arkacıyı öldüreceğim ben. Anam canım kal. Yarım kalp, bir kalp. Öldüm.
Ben öldüm. Ben kaçayım eve kaçayım. Sen nerede doğdun?
Hiç bilmediğim bir yerde ya.
Ne?
Teleport da olay gördüm evi.
Ya hemen yanında yaptık ya evi. Nasıl bilmediğin ya. Ben saklandım eve ya.
Ay aha çok eşyalarım hala burada.
Canım dolmuyor. Canım niye dolmuyor benim ya?
Her şeyimi alıyorum geri.
Gel hemen. Eve gel.
Dur ben her şeyimi almadan eve gelemem.
Tamam yani her şeyini alıp eve gel. Sefil.
Zor.
Lan da kapıda iskelet varmış. Sefil tuş. Şunu al.
Sefiltoş armut da ciliyor.
Yay versene bana.
Yayı ben atmıştım sana.
Ne attın ya?
Ha götüm patladı.
<laughs> Ne attın yayı? Yay nerede?
Kapının önündeydi.
Aldın mı? Şurada tamam. Aa yo o değil. Ben yayı almış mıyım? Almışım tamam. Ya şeyi bir tane sıfır olan şeyi bana vermişsin ya.
Hayır zaten ben de öyle kullandım. Sıfırdı zaten canı.
Neyse tamam hadi bir sabah olalım gidelim.
Of ya.
Benim bir tane sadece yünüm var.
Yakınlarda ben köy vardı. Ben köye gideyim mi? Bir araştırayım da.
Şimdi değil sabah olsun öyle gel biz
Ama sabah ne zaman olacak ki?
şuna öldürmeye çıkalım ya. Kapıyı kapat.
Öldüm. Benim oyun kasıyor azıcık arkadaşlar.
Kapıyı kapat dedim sana.
Ben mi kapatacağım yahu?
Kapısız köyden mi geldin? En son sen çıktın. Neredesin?
Demir ya of arkadaşlar çok karanlık ya.
Of çok sefil bir yerde. Şurada herkes var. Şunlar.
Çok.
Patlama. Tamam şimdi.
Ben odun kasıyorum. Ay odun diyorum ya. Taş kazıyorum.
4 levelim sen.
Ben bir şu an hiç kimseyi öldürmedim ki ben. Arkadaşlar bayağı Aysima 14 dakika olmuş. Arkadaşlar tabii ki de bitirmeyeceğim. Bu ne ya?
Ben biraz ilerliyorum. Bakacağım, arazilere bakacağım. Araziyi gezeceğim. Yok ya, yanlış yere gidiyorum.
Ben de şuradan örümcek falan keseceğim. Beni görmüyorsunuz ama ben çok şey yapıyorum.
Ben biraz ilerleyeceğim, bakacağım. Aa, Enderman buldum. Enderman buldum, bakmayacağım, göz teması yok. Deneyim mi Enderman'e?
Aynen. Yok bakma.
Öldürmeye çalışayım mı diyor.
Yemek yiyin. Bekleyin bir yemek yiyeyim bir.
Aha aha aha. Zor.
Lan ana öldürdüm lan.
Yes, altın kaskı çıktı. Altın kaskı çıktı. Çok iyi, çok iyi. Can da çok iyi.
Lan ben neredeyim lan, eşyalarım nerede benim?
Aysma, Aysma, altın kaskı çıktı.
Dur bekle, eşyalarım nerede benim? Lan sefiller öldürdünüz beni, eşyalarım da orada kalmış.
Al. Al hemen hepsini Aysma. O iki tane de okum var senin. Onları alsana. Atsana uzaktan deniz.
Lan öleceğim öleceğim, ne alayım? Öyle zıpla da ölme. Zıpla da ölme sana.
Sen çok ölüyorsun. Ben burada ölüyorum.
Ya ne mücadele?
Ben asıl mücadele veriyorum. 5 tane zombinin arasına daldım, öldürmeye çalışıyorum. Burada ölürsen çok kötü olur. Ya hayır, defol defol defol. Tıfıl defol. Tıfıl. Senin Allah belanı versin tıfıl.
Şunu alayım da hemen eve gideyim.
Tıfıl git başımdan tıfıl. 3 kalbim var.
Ne tıfıl lan?
Zombinin küçüğü.
Ya ben niye öldüm? Bu ne şey ya? Ben niye ölüyorum?
Eve git bence eve.
Bekledim şu an.
Malzemelerimi aldım.
Git lan. Tıfıl. Tıfıl beni en çok kovalıyor.
Gel lan, bin defa öldürdüm bu sefer ben sana öldüm.
Aha, 1,5 canım kaldı. 1,5 kalp, 1,5 kalp.
Kazmayla bulan. İnsanı diller hayvan.
Öldüm. Tam evin içine öldüm.
Evin içinde mi öldüm?
Evet.
Ya sen neredesin ya tamam.
Ben düştüm.
Ya ne sefil şey ya.
Evin içine zombiler girdi.
Ya niye geliyorsun? Neyse geliyorum hemen.
Kapatacaktım tam kapıyı. İçine geldi.
Nerede? Bak bir de küçük zombi. Gel lan.
Ya o küçük tıfıl işte. Aa ya da creeper patlayacak.
Var ya al git eşya. Ya. Sefilsiniz. Zombi de senin kadar sefil ya.
Öldü, geberdi. Ben niye o koyuyorum? Benim odunum vardı.
Tamam bir şey olmaz şimdi. Ya bir sabah olmadı be. Neyse ay gitsin. Ay çıkıp gitsin.
Hay ay senin ben ta.
Hadi uyuyalım.
Ben şunu hemen
Oo, benim altın kaskım var.
Hadi uyuyalım.
şuna sandık falan var. Ya şurada bir şey pişirelim de şey olsun ya. Odununu koysana bir.
Odun mu odun? Ne alaka?
Odun koy odun. Pişiyor öyle. Her sabah olsun.
Bak endermenler var. Ender gözünü çıkar. Aa sabah oluyor.
Ben gidip odun toplayacağım.
Şeye gitmeyecek miydik şu?
Sen köye git, eşyaları falan köy bulursan git.
Aa Aysma senin tahta kılıcını buldum.
Ha.
Ay demir kılıcı. Ay şey kılıcını. Şuraya gitmeyecek miydik?
Tamam anladım anladım. Hı? Şimdi değil, şimdi değil.
Şu yere. Ben uzaktan bir bakacağım oraya.
Ya. Bir tane de ben keseyim.
Ya İslam bir sus ya. Her şeyi kırsam. Dur bir bakıyorum uzaktan. Aa demir golemi hapsetmişler.
Ha, ne?
Demir golemi hapsetmişler.
Nasıl? Dur geliyorum şimdi. Neredesin sen? Saç.
Şuradayım. Oğlum bana doğru geliyorlar. Allah bir belanızı versin.
Lan dedim sana gitme diye.
Gelmiyorlar ki.
Bizim peşimizi bırakmayacak.
Baktılar şu an. Demir golemi hapsetmişler.
Neredesin sen ya? Sen neredesin? He oradasın.
Oh, demir golemi gerçekten hapsetmişler.
Nerede demir golem?
Bak şu kafes var bir tane orada.
Ben görmüyorum ben ya.
Bak şurada. Bak gel benimle.
Nerede? Köyde. Aa köy var orada, gel gidelim.
Nerede?
Anladım. Buradan köyden hani köy o demir golem köylere koruyor ya. Onlar da köyü korumasın diye demir golemleri hapsetmişler. Gel gidelim gel.
Evet.
Gel köye gidiyorum ben.
Aysma biraz da bana bir şey bırakırsın değil mi?
Tamam tamam sana. İki tane. Tamam ben gidiyorum.
Orada abi demirci vardır ya. Demirci.
Demir golem almasalar da öldürürüm. 5 tane demirimiz var.
Oraya bastığımızda görecekler onlar. Demir golemi hapsetmeleri oluyormuş.
Biz gidelim belki. Biz ne yapalım söyleme.
Aa!
Biz sanki.
Ay dur, yağmalı köy burası.
Ne?
Yağmalanmış köy.
Ha, evet. Ya hiçbir şey yok ki bu köylerde. Gel.
Oluyor oluyor, altın filan oluyor bu köylerde.
Bu ne lan? Bu ne?
Sandıklar filan oluyor.
Ha. Şeymiş. Bak bakayım var mı? Sadece
Aa sandık buldum. İçinden zümrüt çıktı. Zümrüt aldım. İki tane de şey aldım. İki tane ayakkabı ve şey kaslık.
ayakkabıyı bana versene. Kaskı da bana ver. Senin kaskın var.
Sana ayakkabıyı vereyim. Ay, sana kaskı vereyim. Ben de ayakkabı olsun.
2 tane ayakkabı var dedin zaten.
Bir tane ayakkabı var. Bir tane kask var.
Ha tamam. Tamam o zaman bana kask işte neyse. Bak ne yapalım söyleyeyim.
Ama şey neydi? Kötü. Yani deri.
Tamam ya neyse bana hiçbir şey verme.
Gel.
Bak şimdi ne yapalım söyleyeyim. Biz şuradan çukur açalım. Gidelim şunların evinin altından girelim.
Öyle
Evet öyle yapalım valla.
öyle olmaz.
Valla altından girelim.
Olmaz ki.
Niye olmaz? Her şeyimizi bırakalım. Sen balta değil de.
Yok ya Esma öyle olur mu ya?
Ne olur mu? Olur.
Nasıl olur? Arkadaşlar olur mu ya? Sallama ya.
Bak olur. Nasıl?
Olmaz.
Gel bir
Ay yine düştüm. Ya var ya bunlar ne kadar tuzakçı. Orada sandık var bu arada.
Dur bekle bakayım.
Açtırtmıyorsun. Ya sandığı da şimdi açamıyorum. Oo harita çıktı. İki tane bayağı bir harita var. Sana da bir tane atarım. Neydi? Köyün haritası galiba. 4 tane zümrüt köyün haritası evet. Köy çok büyükmüş.
Ben vallahi gidiyorum. Sen gelmezsen gelme.
Nereye?
Ben onların şeyine gidiyorum.
Çukur mu kazacaksın?
Evet. Ben şuraya sandıklarımı koydum.
Ya. Ay Simay çukur kazmak ne ya?
Sonra alacağım. Şunları koydum sonra alacağım. Yemeğim yemeğim.
Aa zombi buldum. İçeride köylü zombi var.
Ben hemen geleceğim. Şuradan hemen bir çukur kazalım.
Ben direkt gireceğim içeri. Köyün haritasını atacaktım da sana. Şimdi gitti ya.
Şurada bir şey var lan. Şurada ayakkabı gibi bir şey var. Ben buradan gidiyorum. Şuradan mı?
Ben direkt yolumu oraya attım. Bismillahirrahmanirrahim. Neredesin?
Gel istersen.
Kazıyor mu? Hayır o zaman.
Ne?
Kazdığın için hayır. Aa tamam atlayalım oradan oraya. Aha bak oradalar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay İsmail'la beni. Neredesin ulan?
Ben buradayım. Nasıl yakınlaşmış mıyım?
Aha ne billah.
Bu ne lan? Nereden geldi bu? Ne zaman geldi lan bu?
Oha arbaletini aldım. Arbaletini aldım.
Gel gel biz. Ne zaman geldi lan bu?
Şurayı kapat. Kapatma onu.
Gel gel gel. Gel. Hayır.
Başla gel.
Ne zaman nereden girdi lan o? Sen de mi girdin mi?
Bilmiyorum ki ben.
Yakınlaşmış mıyım ya?
Ay Suma daha 50 metre daha var.
Ne belki ya. Bir yukarımı kazayım ben.
Oho daha çok var Aysima.
Ne bu kadar ışıksız bu ya. Üf, ışıksız yerleri hiç sevmiyorum. Bekle bakayım.
Hep yerlerde geziyorlar.
Nerede?
Hiçbiri beni göremedi şu ana kadar. Evet. Allah rahmetine kavuşacağım biraz sonra arkadaşlar.
Ne yapıyorum lan, ne oldu?
Yarım kalbim kaldı, öldüm abi.
Ok tarafından vuruldu. Ya ben neredeyim Allah'ım? Ya ben şu an hiçbir şey görmüyorum. Dur bekle. Ne oluyor? Saç bir yanıma gel. Bu ne ya? Baksana.
Ben karışmıyorum.
Dur bekle. Ha?
Oh bak beni öldü bir taraf. İkimiz birlik olursak aslında yeneriz bunları biz. Ha bana geliyor.
Öldüm abi, öldüm abi de. Çık.
Ay,
Tabii ki.
Işınlanacağım mı?
Ne ya?
Steve 2 işte ışınlan.
Hayır ya.
TP Steve 2. Geliyor mu yani?
Işık. Işık.
Dur bir.
Dur bir yanlış yaptım ben. Seni sana ışınladım.
Dur bak. Hayır.
Bekle bekle. Kime? Steve 2'ye ne? Hayır. Işınla kime? Steve. Neye? Steve 2'ye. Tamam.
Gel.
Heh. Işınladım. Oh be. Sonunda aydınlık.
Bak. Neydi? Kılıcına bak, kılıç versene bana bir tane. Oh.
Dur benim de bir tane var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam bu
Abba! Girdim içeri abba. Havada çift vuruyorlar. Bu nasıl bir şey?
öldürdüm. Bu ne? Allah senin.
Onlar benim.
Allah senin. Neyse benim sıkıntı yok.
Ben suya girdim.
Hemen nasıl öldün ya?
Suda öldürüldüm.
Ben niye ölmedim? Gel lan zombi.
Geleceğim dur.
Suda öldürüldüm.
Sana niye vuramıyorum ben zombi?
Geleceğim dur, tamam mı?
Öldü mü hepsi?
Bak senin malzemelerini yanlışlıkla aldım ben.
Baba açacağım tamam
Tamam alabilirsin.
Şurada bir tane şey var.
mı? Ayşe abla ben anneanneni bir şey
Of
Tamam.
alıp geliyorum.
arkadaşlar ya.
Tamam canım.
Örümcek var burada.
Tam burada bir sürü kişi var.
Atlıyorum.
Bunlar hapsetmiş ya. Bunlar sefil. Nerede?
Golemi hapsetmişler gerzekler.
Tam ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim.
İçeri girek mi?
Ben niye bunların hepsini öldürdüm? Bir canım var, beni koru. Öldüm. Benim malzemelerini alma, tamam, geliyorum hemen.
Bismillah, ben şu an kendi malzemelerimle senin malzemelerini almak zorunda kaldım çünkü öleceğim.
Geldim ya. Bana kılıcımı ver yeter. Bir de yemeğin varsa yemek ver. Ya da yemeğe gerek yok.
Of yine ben de öldüm. Bunlar ne ya? Bunlar suyu yapıyor. Komboluyorlar. İkimiz de.
Nerede lan benim eşyalarım? Nerede öldün sen?
Ben bayağı uzakta öldüm.
Nasıl uzakta öldün? Burada öldüm.
Uzakta değil ya. Uzakta değil. Bak burada iskelet de sıkıyor zaten. Kafanızı kırdırtmayın çocuklar.
Ben şuradan hemen şöyle. Lan sefilsiniz, limansınız, yemin ederim her şeysiniz.
Aa taş kılıç buldum.
Ben yine öldüm tamam.
Benim kendi taş kılıç.
Ben şu evde öldüm tamam mı? <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Ulan bunlar sefil teki ya.
Of ben her şeyi buldum abi. Hay senin götürücü.
Bir öldü. Bana kılıç ver, bana kılıç.
Öldüm ben de.
Ulan yine öldü müsün?
Biri ölü.
Neyse dur, birlikte gideceğiz. Öyle birimiz ölüyor, birimiz kalıyor olmuyor. Gel yanıma.
Dur ya bekle bekle.
Gel yanıma.
Bekle ben videoyu bitiriyorum.
Gel.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Videoda olduğumu unutma. Bay bay. Kanalıma abone olun benim.
Görüşürüz arkadaşlar.